Bekleme, on sayfanın tamamını alıyorsun. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Ben Mehmet Yiğit Arslan, on üç yaşındayım. Buraya gelmeden önce bir dakikada iki yüz kelime okuyorsam burada geldikten sonra altı yüz kelime okuyorum. Eskiden paragraf sorusu çözemiyordum. Bir dakikada üç paragraf sorusu çözmeye başladım. Herkese tavsiye ederim, iyi bir yer. İki gün oldu. İki günde epey bir arttı okuma sayım.
Adım Ceren Arslan, on beş yaşındayım. Ee, ilk başladığım zaman bir dakikada iki yüz elli kelime okuyabiliyorken şu an yedi yüze yükselttim. beş dakikada on paragraf sorusu çözebiliyorum. Buraya gelmeden önce sıkıcı olacağını düşünüyordum ama beklediğimden güzel oldu, eğlenceli geçti.
Benim adım Furkan Efe Selam. Buraya iyi ki geldiğimi düşünüyorum. Çünkü önceden buraya başlamadan önce iki yüz sekiz kelime okurken şu anda bu sayı dört yüz seksen, zaman zaman beş yüze çıktı. Paragraf sorusunu buraya gelmeden önce iki dakikada çözerken buraya gelince otuz beş saniyeye düştü. Pişman mıyım? Asla pişman değilim. Çok eğlenceli bir yer. Herkese tavsiye ederim.
Bugünkü eğitim biraz yorucu geçti ama son derece verimli geçti. Nedeni şu, bir kere her şeyden önce normalde beklediğimizden fazla ilgi vardı. Bu da eğitimlerimizin içeriklerini bu gibi videolarla anlattığımızda insanların bunları daha iyi kavradığını ve ikna olmak değil de tatmin olduğunu gözlemledim. Gelen sorular da bu doğrultudaydı. Mantıklı, makul sorular sorarak bilinçli bir katılımcı profili olduğunu gördüm. Kimler vardı? Mesela makine mühendisi olan bir hanımefendi vardı. Öğretmen olan bir beyefendi vardı. L G S'ye girecek olan, yani liselere giriş sınavına hazırlanan öğrenciler vardı. Üniversite öğrencisi vardı. Üniversite sınavına hazırlanan öğrenci profilleri vardı. Çok geniş yelpazeden kişiler, katılımcılar vardı. Her birinde farklı farklı gelişim oldu. Kimisinde kitap okurken gürültü dikkatini dağıtıyorken burada bangır bangır uyarıcı gürültü verip ona o şekilde okuyup anlattırdık. Bu onda bir farkındalık oluşturdu. Benim için bir insanın alışkanlığını değiştirmek, formatlamak çok zevkli ama gerçekten uğraş isteyen, samimiyetle uğraş isteyen bir çabayı gerektiriyor. Bugün bunu yaşadım ama her birinin gözünde okuma kültürünü, sınava hazırlanma performansını, ders çalışma yöntemlerini değiştiren, Formatlayan bir e, program olduğu için, seminer olduğu için evime giderken şu anda sizinle röportajı yaparken mutlu ve vicdanım rahat olarak gideceğim ve röportajı da bu şekilde yapıyorum. E, bu anlamda öğrenciler başarılıydı, katılımcılar.